Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine duymanız gereken en önemli mesajlara bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştıralım, dağıtalım. Tılsım onlusu kartıyla başlıyoruz. Büyük Arkanı Savaş Arabası kartı. Bak bu iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle hayatına bir düzen kurmak, bir iş kurabilmek, parayı bulabilmek, açıklarını kapatabilmekle ilgili, varlığa ulaşabilmekle ilgili, kendini güvende hissettirecek, varlığa ulaşabilmekle ilgili hedeflerine dair bir enerji arkadaşlar. Bununla ilgili özellikle 10 sayısı önemli. Sanki bir yıkımdan sonra bu tekrardan ayağa kalkma gibi bir enerji. Birilerinin sana yaratmış olduğu, yaşatmış olduğu daha doğrusu bir kazık yeme, bir ihanete uğrama, işte ne bileyim işte paranı üç kağıta gelme tabiri caizse. Hani bu tarz enerjiler sanki, hatta belki de bir iş kaybı, para kaybı. Bu tarz bir süreçten sonra gelen bak bu onlu şu tılsım onlusuna doğru dönecek diyor. Savaş arabası kartı ile birlikte sen varmak istediğin yere varacaksın. Tekrardan ayağa kalkacaksın önümüzdeki günlerde ve hedeflerine ulaşacaksın ve bu kılıç onlusunun etkileri ortadan kalkacak diyor. Yani şöyle düşünün, hani yıkılmadım ayaktayım modunda tekrardan kendine geleceğin ve tabiri caizse o konu her neyse onunla ilgili kendini iyileştireceğin, varlık özellikle varlığa ulaşacağın bir süreç olacak gibi sevgili Koç burçları. Şimdi hemen gelelim arkadaşlar. Şu kehanet destemizden yine 5 tane kartımızı alalım. Koç burçları için şöyle. Evet. Neymiş bu? Ha, çok güzel. Bak, bir puzzle parçası var orada sevgili Koç burçları. Hayatındaki bir şey, bir tamamlanma enerjisine doğru ilerliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Tılsım yedilisi. Bu senin beklediğin bir tamamlanma. Yani şöyle düşün. Birçok yere iş başvurusu yapmışsındır. Hiçbir yerden seni aramıyorlardır. Nedir? Enerji yarım kalmıştır. Sen elinden geleni yapmışsındır ama enerji tamamlanmamıştır.
Birçok konu, mevzu askıda, bir hayatındaki bir mevzu askıda kalmış olabilir herhangi bir şekilde ve onun bir şekilde tamamlanmasını bekliyorsundur. Bununla ilgili bir süreç gibi arkadaşlar. Kılıç üçlüsü kartı ile birlikte çok güzel büyük arkana dünya kartı. Hiç moralini bozma sevgili koç burçları. Bu hayatında eksik hissettiğin, yarım kalmış hissettiğin konu her neyse seni üzen, kıran, aslında sabırla beklemeye, belki de düzelmesi için beklemeye çalışırken aslında zaman zaman seni böyle bir yoran bu enerji her neyse bununla ilgili bir iyileşmeye, yine enerjinin kendisinin iyileştiği ve bir tamamlanma sürecine doğru ilerleyeceksin diyor sevgili koç burçları. Hemen tabii ki bir kart alalım. Şu kılıç üçlüsüne bir kart alacağım. Şöyle biraz kartları şey yapıyorum ki tam ekrana sığsınlar arkadaşlar. Kılıç üçlüsüne bir kart alalım. Bak zaten tamamlanma diyor ve dünya kartı var. Görüyor musun? Bir döngü tamamlanıyor senin için. Sıkıntılı bir döngü bitiyor, yepyeni bir döngü açılıyor gibi. Değnek beşlisi kartıyla beraber bu küs ya da kırgın olduğun biriyle ilgili aranı düzeltmekle ilgili bir beklentin varsa, özellikle bir özür bekliyorsan, aranın tekrar düzelmesini bekliyorsan bununla ilgili gerçekten sorunların halledildiği ve bir tamamlanmaya doğru gidebilirsin. Ama burada ben sorunların sanki bu bak beklediğim bir şey. Buradan bir karşı taraftan bir özür gelebilir kiminiz için. Kiminiz için de sıkıntılı, işin içinde çok rekabetin olduğu bir konuyla ilgili olabilir. Gerçekten böyle hani böyle canla başla savaştığın bir konuyla ilgili olabilir. Ve burada da bu konuyla ilgili de yine güzel gelişmeler olabilir. Bu artık bekleme sürecinin, sıkıntı enerjisinin geride kaldı. Çok güzel bir tamamlanmaya doğru gidebilirsin sevgili koçlar. Ben şimdi bundan bir tık daha emin olabilmek adına şu ortaya bir kart daha alacağım arkadaşlar. Bakalım. Büyük Arkana Münzevi. Bak sen burada bu daha çok sanki şeyle ilgili. Sen bir verdiğin emekler küs ya da kırgınlıktan ziyade sıkıntılı bir ortam, kavgalı bir ortam, rekabetin olduğu bir enerji, bir şeylerin olmasını bekliyorsun diyorsun. Artık elimden geleni yaptım ama yani hani bu artık çözülsün artık diye beklediğin bir şeyle ilgili önümüzdeki günlerde açıkçası kendini daha fazla uğraşmayacaksın. Daha fazla işin içine dahil etmeyeceksin. Kendini biraz şöyle bir uzaklaştıracaksın arkadaşlar. Ve senin zaten uzaklaştırmanla beraber bu konuya nasıl bir çözüm getirebileceğinle ilgili bir sonuca varacağını düşünüyorum. Bu bekleme sürecinden sonra, bu durma, bu inziva sürecinden sonra nasıl bir çözüm getireceğini bulacağını düşünüyorum. Ve bulacağın çözümle birlikte bu yarım kalmış, bu hengameli, bu kargaşanın olduğu konu artık senin için sayfa kapanıyor gibi gözüküyor. Bunu tamamlamanın, kapatmanın, artık geride bırakmanın ve yeniye doğru, pozitife doğru ilerlemenin sanki yolunu bulacak gibi gözüküyorsun sevgili Koç burçları. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar.
Ay, 19 sayısı özellikle çok önemli, çok çok önemli. Şimdi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, bak yalnızsan yeni bir aşk kıvılcımlanabilir. Partner ya da partner adayın varsa öncelikle onu söyleyeyim. Aranızdaki ilişki, aranızdaki enerji yepyeni bir boyuta ulaşabilir. Bir üst aşamalar, örnek veriyorum, bakışıyorsan eğer bu ilişki bir ilişkiye dönüşebilir. Küs ya da kırgınsan da yine burada bir başlama durumu, tekrardan başlama durumu, barışma durumu söz konusu olabilir sevgili Koç burçları. Ama tabii ki biz bunu genel itibariyle direkt iki kişi arasındaki aşk olarak almıyoruz ki büyük bir çoğunluğumuz için olabilir. Ama daha genel bir çatıda tutmamız gerekirse, yani çok istediğin, çok sevdiğin, gönül bağı hissettiğin bir konuyla ilgili enerjiler bir güneş enerjisine doğru büyümeye, gelişmeye, ilerlemeye doğru gidiyor sanki arkadaşlar. Ya ama ben bunun aynı zamanda içinde bir yeniliği barındırdığını düşünüyorum. Yani dedim ya, yeni bir aşk karşına çıkabilir ya da partner ya da partner adayında yeni bir boyuta ulaşabilirsin. Yani ilişki yeni bir boyut kazanabilir. Tabii ki yine bak küslükse iyileşme yine bu ilişkiye bir yenilik getirmektir. Ya da bu senin için bu sevdiğin enerji, seveceğin enerji olabilir. Yani yeni bir hobi mesela. Anlatabildim mi? Yeni bir heves. Sanki böyle bir şey var içinde. Ve bu yeni başlangıç her ne olursa olsun güneş enerjisiyle büyük bir potansiyelle devam edecek gibi gözüküyor. Büyüme, gelişme ve ilerleme var gibi gözüküyor arkadaşlar. Diyor, yeni bir aşksa örnek veriyorum, bu başlar ve çok güzel boyutlara erişebilir. Anlatabildim mi? Ama buradaki ilk büyüme senin yalnızlıktan bir ilişki boyutuna büyümendir, geçmendir. Her halükarda mutluluk getirici bir enerji, mutluluk getirici bir ilişki. Eğer ilişkilerle ilgili ise. Ya da dediğim gibi bir şey, yeni bir hobi, yeni bir kıvılcım çakar içinde değnek ası kartı ile beraber ve sen burada alır başını gidersin, yürürsün. Anlatabildim mi? Sana çok güzel şeyler kazandırır. Böyle bir hayatında iyileşme, büyüme, gelişme, bir refah enerjisi var. Şu değnek asına bir kart alalım arkadaşlar. Bakar mısın? Büyük arkana güç kartı ile beraber. Bu sanki zorlu bir süreçten sonra gelen bir büyüme gibi. Yani bu başlangıcı yapmak senin için kolay olmamış, olmayabilir belki ilk etapta. Bu bir aşksa zorlu bir süreçten sonra artık kendini ispat edecek olabilir. Anlatabildim mi? Yani iki kişinin birbirini çok sevip bütün zorlukların üstesinden gelip kavuşması gibi düşün bunu arkadaşlar. Böyle bir enerji sanki.
Ya da hayatındaki o sıkıntılı, zorlu, mücadele ettiğin o enerjiden böyle bir rahatladığın, ferahladığın, belki yeni hobiler geliştirdiğin, hayata daha tekrardan hevesli bir şekilde bakabildiğin, böyle enerjinin her anlamda çok güzel bir şekilde büyüyüp gelişeceği, çiçek açacağı bir güneş, bir rahatlama enerjisine, mutluluk enerjisine doğru sanki ilerleyeceksin sevgili Koç burçları. Çok güzel bir potansiyel var önünde. Üçüncü sıraya bakalım. Kılıç yaveri. Biri sessizde seni merak ediyor ya. Değnek dokuzlusu kartı. Bak burada bir sessizlik var. Derin bir sessizlik. Şu şeytana bir kart alacağım. Tılsım üçlüsü. Burada ne var arkadaşlar biliyor musun? Bak etrafındaki kişilere kime güveneceğin konusunda dikkatli ol. Birileri seni gözetliyor gibi gözüküyor. Birileri her an bir açığını gözetliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Biraz yani işte ne bileyim kimlesin, kimlerlesin, hayatında biri var mı, işe girmiş misin, işten mi çıkmışsın, saat kaçta çıkmışsın. Böyle bir şey var sanki. Sessizde bak kar kartı, burada da kılıç yaveri, karlı bir ortam ve adamın kafasında kar taneleri var arkadaşlar. Biri seni sessizlikte pusuya yatmış bekliyor gibi gözüküyor. Dost bildiğin biri olabilir, çevrende tanıdığın biri olabilir. Tabii ki bu paranoya yaklaşıp gidip herkese saldırın anlamında kesinlikle bir kart değildir. Fakat birileri seni bir gözetliyor ya, bir açığını gözetliyor sanki. Bir gardında sanki böyle bir açık yer gözetliyor. Şu değnek dokuzlusuna bir kart alacağım arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü. Ama sen burada sanki bunu öğreniyorsun. Ben öyle ya bu açığa çıkıyor bir şekilde ya da şüpheleniyorsun. Ya diyorsun bu çok sessiz. Ya ben sessiz ama ne düşündüm, ben bunun kafasına ne geçtiğini anlayamadım, bilemedim. Pek bana bir güven vermiyor dediğim bir enerji sanki. 3 ve 4 sayıları özellikle önemli arkadaşlar. Sen sanki bunun farkına varacaksın ya da bunu bir şekilde kendi içinde bir aydınlanma yaşayacaksın ve bu kişiye karşı bir kendini daha çok koruma şeyini alacaksın sanki. Kapatacaksın. Böyle bir enerji var. Ona çok güvenmiyorum. Sanki sürekli beni gözetliyor. Sanki bir açığımı arıyor. Bak bununla ilgili bir şeye ulaşıyorsun sen. Bir arkadaşım mesela. Hani sırrımı verdim. Bilmiyorum bana çok şey gözüküyor, ketum gözüküyor ama güvenmiyorum dediğim bir şey sanki. Ve burada kendini bir korumaya alacaksın. Muhafaza edeceksin sanki. Şu tılsım üçlüsüne bir kart alalım.
Evet, kupa üçlüsü. Bak bu senin çevrenden biri. Bu senin çevrenden biri, dost görünen biri ama diyorum ya senin sanki ya dedikodunu yapıyor ya bir açığını arıyor arkadaşlar. Çok samimi olman şart değil. İş çevrenden olur, okul çevrenden olur, akraba ilişkilerinden olur. Ama sen burada sanki bunun farkına varıyorsun. Böyle bir his diyebilirsin buna. Ve bu kişiye karşı gardını alıyorsun ki alman da lazım zaten. Bir mesafe koyuyorsun sanki önümüzdeki günlerde sevgili koçlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Değnek kralı, değnek ikilisi, değnek yedilisi. Bak burada hararetli bir ortam, bir yolun var fakat bu yola giden yolda tabiri caizse varış yolunda önünde engeller var. İstemeyen insanlar var, rakipler var. Ve sen şöyle bir yol ayrımında şöyle bir durup tepeden manzaraya bakıyorsun arkadaşlar. Bir soluklanıyorsun. 3 tane değnek kartımız var. Aslında çok hararetli enerjilerin olduğu, belki çok fazlasıyla tutkulu, arzulu, azimli bir şekilde istediğin, hırslarının olduğu bir enerjiyle ilgili arkadaşlar bu. Ve dediğim gibi yol ayrımında durup şöyle bir derin nefes alıyorsun. Bir plan program yapıyorsun. Hemen değnek ikilisine bir kart alalım. Değnek, kılıç yedilisi. Burada sanki ne var biliyor musun? Şunu benimseyeceksin. Harala gürele bir savaşın içine girmektense geri çekilip bir taktik yapmayı tercih edeceksin. Ve mesela ben bunu düşünüyorum, karşında diyecek hayır. Yani düşündüğünü söylememek, anlatabildim mi? Kafandan geçeni hemen söylememek, bir sonraki hamleni belirtmemek, hemen kendini bir kavga, bir tartışmanın arasına çekmemek gibi enerji. Çünkü şöyle bir şey var sanki, böyle yapmışsın yapmışsın baktın bir işe yaramıyor. Ve kendini biraz geri çekip şöyle bir maske takıyorsun sevgili koç burçları. Diyorsun ya ben size, anladınız mı? <laughs> Yani ben bunu alacağım, ben bunu elde edeceğim ama hadi bir dur bakalım. Böyle bir soluklanmayla bir süreyi geçirebilirsin sevgili koç burçları ve ben bu enerjinin bir şekilde seni eninde sonunda istediğin yere varmanı sağlayacağını düşünüyorum. Yani burada hengameyle enerjini boşa harcamaktansa kurnaz olmak, tilki olmak, anlatabildim mi? Plan ve programlı, sakin bir şekilde ilerlemeyi tercih edeceksin. Ve bu seni başarıya götürecek gibi. Son sıraya bakalım.
7 sayısı önemli. Yani şu 7'den şu 7'ye geçecek. Hani şey vardır ya, köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek. Aynı bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Çok güzel, hayatına yepyeni bir macera seni bekliyor. Bu arada 2 sayısı önemli. Tılsım sekizlisi. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili karşına yeni fırsatlar çıkabilir ve bu fırsatlar gerçekten çok güzel. Şansın, kaderin, talihin bir şekilde seni desteklediği yeni maceralar, yeni kapılar sanki sevgili Koç burçları. Burada sende birazcık böyle bir tereddüt olabilir. Hemen şu tılsım ikilisine bir kart alalım. Büyük Arkana İmparator. Bu tereddüt çok fazlasıyla uzun sürmeyecek gibi gözüküyor. Sonunda bunu değerlendirmek, bununla ilgili dizginleri ele almak, gelgitlerden kurtularak bir şekilde kararlı bir şekilde bu macerayı atılmakla ilgili karar verme aşamasına geçebilirsin. Şöyle düşünün. Olduğun iş yerinde hiç mutlu değilsin ama artık alışmışsın. Bir daha iş arasan orada nasıl olacağını bilmiyorsun. Bir şans, bir kader. Ama sana bir yerden bir fırsat çıkıyor. Ve sende ilk başta böyle bir tereddüt oluyor. Ama sonrasında o tereddütü yenip sanki bu maceraya atılmak üzere onu değerlendiriyorsun. Ki değerlendirmen de lazım sanki. Tabii ki bu kesinlikle bir tavsiye değildir arkadaşlar ama güzel, şanslı enerjiler. Yani senin karşına fırsatlar çıkıyor. Ve sen bu yeni maceralara atılma konusunda bir tereddütten sonra kararını veriyorsun sanki ve sanki o maceraya atılıyorsun sevgili koçlar. Ve olumsuz bir enerji açıkçası en azından burada görmüyorum sonuçları ile ilgili. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.